Tuna benim hayatımda gördüğüm en acayip herif.
Yarışmalara.
En rahat ve en bence profesyonel adam. Çünkü mesela on gün var Londra yarışına. Böyle yapıyor, bakıyor mesela. Belinde yağ olduğunu kendi de görüyor. Böyle yapıyor. Okey abi, on gün sonra tamam diyor. Ama mesela ben olsam abi tereddüt. on gün bu gider mi falan. Abi diyor on gün iyi zaman. Yani müthiş, gözlerimin önünde. Ben zaten Tuna'nın her zaman söyledim bu Londra yarışındaki ister bir olsa da kimse niye Tuna bir oldu demezdi ki zaten ortadaydı. Yani üç oldu zaten ama hani bir de olsa kimse şey demezdi Tuna niye bir oldu. Yani o kadar iyiydi. Benim canlıda gördüğüm en iyi Tuna'ydı. Çoğu fotoğrafı da hani ışığın olmadığı yerde bendeki ne fotoğrafları var yani elinde taraklar. Abi zaten bir ısınmaya başladığı görsel var.
Bu ne bu ne? Vicdansız bu ne? Abi böyle bir form olabilir mi ya? Abartısız söylüyorum, böyle bir şey yok. Gel. Yapıştır. Bu al bu.
Dedim ne ya?